Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün mid'de Sett oynuyoruz. Bir yumrukta adamı Allah'ına kavuşturan, selasını okutan Sett'ten oynuyoruz.
お前はもう死んでいる。何？
Sinsi pençe çıkacağım. Hedefim, planım bu yönde. Eğlenceli olacak, güzel olacak. Bu arada bundan iki tane çektim. Ee, birincisi şöyle oldu. Karşımda Lissandra vardı. En zor gelebilecek matchup'lardan bir tanesi. Hem uzakçı hem de slow'u, stun'ı vesairesi var. Tam şurada adamı kesecektim. Flash'ları falan patlatmıştık. Tam keserken bir anda Kayn geldi, beni kestiler. Bunlar beni kesince beni böyle bir sinir aldı, tamam mı? Böyle bir siz nasıl beni kesersiniz oldum. Sanki bu bir savaş oyunu değilmiş. Ben dokunulmazmışım gibi böyle bir triplere girdim. Bütün fight boyunca gel buraya gel deyip Kayn kovaladım. <laughs> Adamları da bayağı kestik. on sekiz kill'li falan bitti. Yani on sekize dört falan oynadım. Top damage'im güzeldi. Hatta son fight'ında tam yine şurada döndü fight. Efsane bir fight başlattım. Lissandra'ya tık tık iki yumrukla tek attım. E, fight'ı başlattım o şekilde. Sonra devam edip A D C falan da çok güzeldi. Ama dediğim gibi hani içerikte ben birazcık böyle dişlerimi sıkarak oynadım. <laughs> Yani niye sinirlendim bu kadar açıkçası bilmiyorum. İkincisi de çok kısa sürdü. Onlardan kesitler koyarım büyük ihtimalle. Hatta şu an koyuyorum. Geldik şimdi lane'imize. Bunda karşımızda Yone var. Ee, Yone'ye karşı şimdi Sett çok güçlü bir karakter ama ben yenilmez girmedim. Ben yenilmez girmediğim zamansa ilk başta böyle tık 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 diye üç tane hit atacağız ya bu keskin sağanaktan dolayı. O sizi yanıltmasın. Ondan sonra damage bitecek. Bak şimdi bu Q'yu attı, hemen geldim. Bitti. Bundan sonra zaten daha fazla damage atamazdım. Bu arada bütün yedirebileceğimiz bütün hasarı yedirdik. Bir level'da daha fazla vuramazdım. Yenilmez olsa devam edebiliyoruz fight'lar ama onda yenilmez olduğu için aynı anda girdiğimiz fight'larda o önde çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Q'sunu biriktirdi. Vurmasına izin vereceğim bu arada, bana vurmak isterse. Öne atılmasıyla belki tutarım. Yok, o kadar yaklaşmadı. Tamam, güzel. W'sunu da attı. Şu minyonu almak için Q'ya gelirse ben hemen çekeceğim onu. Planım bu yönde.
Dediğim gibi o minyon almaya geldiği anda vurduk hemen. Şimdi flash atıp bir anda auto Q yapıp ignite bırakabilsem ölecek ama büyük ihtimalle yapamayacağız. Flash da karşılık verecektir. W atabilir, öldüremeyebiliriz, her şey olabilir. O yüzden şöyle yapacağım. Hemen şöyle tık tık. Beklemediği anda. Güzel. Şimdi bu, bu oyunu bitti bunun. Oyun oyunu bitti arkadaşlar. Niye oyunu bitti? Keşke bunu hızlı vurup bitseydim ya. Bu minyonları kaçırmadı. Belki oyunu bitmeyebilir. Çünkü bu kadar minyonu kaçırmayacak. Evet evet oyunu bitmedi. O minyonu kesip hemen buraya dayamam gerekiyordu. Gidelim iki tane üç tane uzun kılıç kaç tane alabiliyorsak alalım gelelim. İki tane alabiliyormuşum. Çok da alamadım. Tamam. <laughs> Şimdi flash'ı verdik. Ignite'ı verdik. Adamın canını aldık. Öndeyiz. Üstünüz. Şu an ne yapacağız biliyor musunuz? Jungle kovalayacağız. Jungle'ın böyle bana geldiğini hissettiğim anda baktım iki v bir atabilecek pozisyonda değilim. Geri oynamaya çalışacağım. Baktım iki v bir atabilecek pozisyondayım. Gelene gelişine bir tane vururum. Ki jungle Shaco'ymuş. Çok kolay olmayacaktır. E, aynen biraz safe kalacağız büyük ihtimalle. Oha nasıl çekemedim onu? Çektim bu arada ya. O yalan biliyor musunuz? Onu çektim yani. Adam var ya canavli <laughs> nasıl bastıysa tekrardan o skill'e. <laughs> Ulan ulan yöne. At, atacak mısın Q'yu? Güzel. Bak dürtme kardeşim. Yapma yapma Trundle. Yapma Trundle. Çık oradan. Ben gelmiyorum bak. Tamam, Shaco'yu gördük o tarafta. Sıkıntı yok. Buna burada minyonları deny'latacağız. Yani minyon vermemeye çalışacağız buna böyle. Tamam. Bu farm hep böyle mi olacak? Her zaman alamazsın ama bir kere olur yani. Oha onun range'i ne kadar uzun öyle be. Tamam. Güzel, bizim demek çok iyi bu arada şu anda. Şimdi Shaco bu taraflara gelecek. Ben o yüzden potumu bir basıyorum. Güzel, oraya wardladın ama ah, nafile. Trundle'ın o tarafa gittiğini gördü. Hemen ward'u çaktı da. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır. Hayır. Ya pink ward'umuzu kurtaracağız diye gördünüz değil mi? Canımızdan olduk bir tane pink ward için. Hiç sıkıntı yok bu arada. Bunların oyununu bitireceğim ben ya. Güzel. Güzel güzel güzel. Şakosuz bir hitsin kardeşim. Şakosuz bir hitsin. Şu an bak yalvarıyor Shaco'ya. Şu an, şu an Shaco'ya yalvarıyor. Büyük minyonu her türlü almak isteyecektir. Bekliyorum. Büyük minyona gelsin diye.
Tamam. Damage'in yeteceğini düşünsem W ile direkt koşar. Bunu öldürdük bu arada. Aynen. Shaco'yu gördüm, geliyor. Gel bakayım Shaco. Gel bakayım Shaco, yetişebilecek mi? Gel bakayım. Gel bakayım Shaco, yetişebilecek mi? Gel. Gel bakayım, yetiştin mi Shaco'cum? Bence yetişemedin. Tamam, bundan sonra böyle iki v birleyeceğiz bunları. Çok güzel oldu bu arada. İntikamımızı aldık. Benim bütün sinirim geçti şu an. <laughs> Tamam, şimdi Trundle geliyorum dedi. Hemen dedi bunu burada açalım dedi. Bütün kulenin parasını alalım dedi. Ben de dedim ki tamam gel kardeşim. Bak o farmı da salıyoruz ya. Senin, senin canını yerim ya. Sen nasıl tatlı bir jungler'sın ya. Hemen buna burada vurduk. Ben şurada base'i koydum. Sen sattın ama ağır sattın. Sen de sattın. Tamam güzel kaçtı. Hemen devam, hemen devam. Tamam. E gelsin, bunu bir daha keseceğim burada. Ya bu kadar baskıya oyun çok hızlı bitecek diye korkuyorum yine. Bitmesini <laughs> istiyorum. Onu aldı herhalde. Aynen. Kardeşim bak şu minyonu da alıp gideceğim. Zorluk çıkarma ya. <laughs> Hadi kaçtık. iki buçuk K parayla base atıyorum. Dönüşüm muhteşem olacak. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bizim çocukları öldürdüler. Güzel. Oyun yine F F olacak. F F olmasını istemiyorum. Gideceğim şimdi orada hepsini keseceğim. İnanır mısınız? Hepsini keseceğim. Dur bakayım şuradan. Shaco. Shaco. Ama havada da. Oğlum. Ya bir sa- Oha oğlum bu nasıl bir C C? Tamam. Kayle gelmiyor. Yaklaşmasını istiyorum ama gelmiyor maalesef. Burada bekleyeceğim. <laughs> Oğlum ya. Çocuk var ya, yemin ediyorum neye uğradığını şaşırdı. <laughs> Ulan. <laughs> Hemen şuradan bir tane de plaka, on saniye var. Bir tane de bunu alırım. İkinci bir dakika, iki plaka alırım, özür dilerim. Bir dakika, üç plaka mı al? Aa, aa! Tamam, bunun hangisi olduğunun önemi yok. Gerçeğiymiş. Tamam. Kule altından çıkmaktı tek amacım. yüzde elli şansımız vardı. Hemen oh kuleyi değil. Ya çok var ya, her şey şu anda olması gerektiği gibi gidiyor. Aa iki v bir gördüm. Geldim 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 geldim. Gir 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 gir. Şimdi sinsi pençeyle giderken direkt R basarsam. Ya hayır ya oğlum, gelin buraya lütfen. Nereye gittin lan? <laughs> Çok iyi değil miydi ya stun? Flash attım ya. Ona flash atılırdı bu arada. Onları stunlayacağımı biliyordum çünkü. Aralarına geçip stun atacağımı bildiğim için yaptım yani onu. Şimdi üç v bir atacak Camille orada. Lütfen öl. Camille lütfen öl orada. Çok güzel. Tamam, Camille'i öldürdüler. Geliyorum lan. Geliyorum. Hepsini kesmeye geliyorum. Bu sefer yapacağız bu işi. Bu sefer o C C'yi yemeyeceğiz. Destur bismillah ya. Destur bismillah ya.
Vur oğlum vurabildiğin kadar. Yapacak bir şey yok. Tamam. Sen beni nereden gördün oğlum? Yürü git lan manyak. Hasta mısın? Oho! Tamam. <laughs> Ya şunu tek atacağım. Tek crit patlamadığı zaman hiçbir şey yaramıyor. Benim tek atmam lazım. Güzel, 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 güzel. Yürü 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 gir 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 gir. Oğlum öldü, adamlar öldü. Oh! <laughs> Bu ne abi? Heh, şuna gidiyorum, gördüm, güzel. Ultim de var. İki tane vururum buna, biliyor musun şu anda bak. Kritik patlarsa tık tık diye vururum. Ne olduğunu şaşırır çocuk. Keşke sinsi pençemiz olsaydı, güzel olurdu da. Gel buraya, gel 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 gel. Burayı da bastım şöyle. Gel buraya gel. Gel buraya. Yani oha. Ya oha ya oha ya. <laughs> Ya dövüşmeyelim biz zevk almayalım diye böyle de zorlamazsın kardeşim ya. Vallahi billahi ya. <laughs> Aha, kimi buldum burada? Aa, Yone gelmiş. Şimdi buna burada tek atmadık mı? <laughs> Yone ya. <laughs> Ya buradan yaracağım da şimdi. Aha, kimi buldum? Ya <laughs> yeter ya oğlum, kaçma yeter ya. Gel buraya dövüşelim artık ya. Of. Ne zaman dövüşeceğiz biz seninle? Bizim çocuklar Shaco da sattı orada. Oğlum ölmeyin ya. Ya bizim çocuklar öldükleri zaman bir şey yaramıyor. Ben şöyle bir üç v bir falan atalım en azından. Bu sefer seni yedim bak. Bu sefer bu sefer bu sefer seni yiyeceğim. Ya ama hayır ya. Abi neden kaç? Oğlum biz oyun oynamayalım mı? <laughs> Gel buraya. Allah Allah. Ya ultiyle kaçıyor ya flashla kaçıyor. Oh! <laughs> Blitzcrank ha tank. <laughs> Şimdi bunun aynısından Yasuo'ya yapmak istiyorum. Aa, teşekkür ederim. Lütfen çıkayım. Ya çok sizi sizi tamam tamam sıkıntı yok. Ya bunları yapmak zorundayım. Yoksa şey yapamıyorum yani. Vuramıyorum abi. Adamlar ya flashla kaçıyor. Hep flashla kaçıyorlar ya da ultiyle kaçıyorlar. <laughs> Şimdi neredeyse full build olduk. Yani full build'iz ama ayakkabıyı satacağım ben yüzde seksen şu anda. Umarım yüzde seksen ihtimali tutturur. Kritik patlatır, birine tek atarız. Ya tek atarız dediğim iki yumrukta alırız büyük ihtimalle akıllarını da. Şimdi bunu Shaco çalamaz uzakta. Hemen aldık bunu. Hemen şöyle iki tane yumruk attım. Çok güzel. Bak bak of of. Ya keşke flash'ım olsaydı şu anda. Tamam, o kaçacak zaten. Bak şu çocuğa ha- hayatının dersini verelim mi? Oh!
<laughs> Ya işte, işte sabahtan beri bunun olmasını için, için uğraşıyorum, konuşamadım. Bunu istiyorum ya. <laughs> Adama bak, yemin ediyorum. Sağ yumruğu gördüm. Bam diye bir ses çıktı. Oh! <laughs> Hayır abi çıkın ya, çıkın siz. Hayır gidin ya, gelmeyin buraya, gelmeyin. Gelmeyin, ben gideceğim. Bir vurmak için gel, bir şey yap hadi lütfen lütfen. Lütfen ne olur. Ya Yasuo sen A F K falan mı kaldın? <laughs> Vallahi kestim. <laughs> Abi çok güzel ya. Yemin ediyorum bak şu zevk var ya, bambaşka bir şey ya. Bambaşka bir şey ya. <laughs> otuz üç K vurmuşuz. otuz bir. <laughs> Abi etkisinden çıkamadım bak, grafik ekranına girene kadar kahkaha attım burada. <laughs> Ya karakter çok farklı bir şeysin sen. Gerçekten çok farklı bir şeysin. <laughs> Karşıda Yasuo falan en sonunda saldılar o son birkaç kere üst üste öldükten sonra da. Yani Hasakilerin genel panik atak sıkıntısı var ya, böyle panik atak oluyorlar böyle eyle kaya kaya. Hiçbir şey de yapamıyorsun, ölüyorsun falan. İsterseniz bu arada yorumlarda belirtin. Bir Yasuo oynayayım eskiden. E, kardeşinizin beş yüz K'sı falan vardı. Eski çarda bir iki yüz üç yüz K'ydı. Şimdiki çarda da bir o kadar olsa, diğer çarlarda falan da aynı şekilde üç beş bir şeyler kasmış olsam. Bayağı var yani. Yasuo midir eğer isterseniz şöyle midde falan bir alırız. Top lane'de şu anda çok e, düşük kalır ama deneriz yine. Top lane'e de şey yapabilirim. Siz yorumlarda belirtin isterseniz oynarız ya değilse güzel ezer geçerlerden ya da Zed oynayasım var, bir epeydir oynamıyorum. Zed'im de ağırdır. Onu da bir oynayabiliriz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti. Ben çok eğlendim. Yani o ilk iki maçtan sonra, hani kısa sürenlerden sonra bu tarz böyle bir tek atabilmemiz çok çok güzel oldu. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.